Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dünyanın şekliyle bir soru yapacağız. Dünyamızın şekli aşağıdakilerden hangisine benzemektedir diyor çocuklar. Söyleyin. Karpuz mu? Elma mı? Karpuz mu? Yoksa sepet mi? Çocuklar cevap A şıkkı olur. Niye? Bakın karpuz kadar basık değil. Hem elma kadar. Bitti diyoruz. Bitti. Şimdi ikinci soruya gidiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın şekliyle ilgili ileri sürülen görüşlerden birisi değildir? Dünyanın düz bir tepside olduğu, dünyanın gökyüzünde, dünyanın bir ağacın dalında olduğu. Cevap C olur. Çocuklar hiç kimse böyle bir bir şey söylememiş. Söyledikleri dünyanın düz bir tepsi olduğunu söylemişler. Dünyanın öküzün boy, boynuzlarının arasında olduğunu düşün, düşünmüşler yani. Ama C olur. Bitti. Bitti. Şimdi üçüncü soruya geçiyoruz. Dünyanın şeklinin küreye benzediğini ispatlamak için gemiyle sürekli batıya giderek başlangıç noktasını açmaya çalışan bilim insanı kimdir? Çocuklar bunların e, hiçbir olmaz. Bunun bir hikayesi vardı çocuklar. E, bir gün yani Pisagor bir, bir Pisagor, Magellan ve Bruni. Pisagor çocuklar Türk bir e, ay Bruni Türk bir bilim insanı. Pisagor çocuklar dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamış. Magellan çocuklar e, gemiyle giderek yani batıdan bat, baş, başlayıp yine oradaki noktaya gitmiş çocuklar. Yani cevap Magellan olur. Bitti. Bitti. Şimdi geçiyoruz dördüncü soruya. Yukarıdaki uygarlıklardan hangisi dünyamızın şekli, şekli hakkında fikirleri sürmüşlerdir? Çocuklar bunların hangisidir? Çocuklar, eski Mısırlar. Çocuklar böyle bitti deyince sorun çıkması çocuklar çok normal. Ee, şimdi çocuklar yanlışımız falan çıktı. Gördüğünüz gibi testimizi iyi çözdük. Yaptık. Bilmiyorsanız şey etmiyorsanız isterseniz sizin çekeyim şimdi. Hemen geliyorum bir dakika.